Bakayım. Aa, musluğumuz bozulmuş. Hemen kendimize
Musluğun mu bozulmuş Defne?
Evet.
Aa, o ne? Ne getirdin bize?
Anne sesime
Tamir setini. Evet. Nasıl tamir edeceksin? Oo, önce musluğu çıkardın. Şimdi ne yapacaksın? Anlat bize. Hı?
çekiyor.
Çekiç. Çekiçle mi tamir edeceksin? Nasıl? Göster bakalım.
Baba.
Aa, öyle oluyor mu sence?
Evet.
Aa, bak orada vidalar var Defne. Bu vidaları sence neyle sökebiliriz? Bir bak bakalım ta- tamir setine.
Anne.
Geç bakalım tamir setinin içine bak bakalım neyle sökebilirsin. Evet, ne buldun? Tornavida. Evet, sök bakalım vidaları. Sanırım işimize yarayacak olan alet bu. Evet, hadi devam edelim hadi. Evet evet galiba oluyor Defne. Evet anneciğim, oluyor sanırım. Evet. Diğerlerini de yap. Oluyor Defne. Demek ki bize tornavida lazımmış. Evet. Aç bakalım Defne, açıldı sanırım. <gasps> İçinde pil yok bunun Defne.
Hayır.
Hadi pil takalım ona.
Ben takacağım.
Pilleri takmamız lazım.
Ben takacağım.
Tamam, hadi sen pilleri tak. Evet, hadi bakalım pillerimizi takalım. Belki bu sefer olur Defne. Evet, hadi şimdi.
Ben babamda.
Tamam. Hadi tamam, şimdi vidalarını yerine takalım. Evet, tamir setimiz de ne kadar güzel arkadaşlar, bakın. Çok işe yaradı sanırım. Şimdi deneyelim bakalım tamircimiz musluğumuzu yapabilmiş mi? Sanırım ters takıyoruz. Şöyleydi. Bir saniye.
Öyle diyoruz.
Evet, hadi geç bakalım. Başla bakalım, başlat. Oldu mu? Aa, gerçekten yaptın. Vay canına, çok teşekkür ederiz. Tamir ettin musluğumuzu. Bravo. Hadi şimdi bulaşıkları yıkayabilirim ben. Çok teşekkür ederim tamirci Defne. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Eskisinden daha iyi akıyor. Evet.